Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolay örülen kelebek örgü modelini anlatacağım. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Arkadaşlar, modelin anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Modelimizin ilmek sayıları üç ve katlarından oluşmakta. Artı iki de kenar ilmeği ilave ediyoruz. Şimdi modelimin anlatımına geçmeden önce birkaç sıra haroşa öreceğim. Ön ve arka yüzünden düz ön ve arka yüzünden düz olarak birkaç sıra haroşa öreceğim. Evet arkadaşlar, iki sıra haroşa ördükten sonra modelimize başlayabiliriz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve bütün ilmeklerimizi ön yüzünde düz olarak örüyoruz. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ön yüzünde ve üçüncü sıradayız. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Çok kolay bir model ama çok da şık bir model.
Dördüncü sıra ve arka yüzündeyiz. Burada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Beşinci sıra ve ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. üç ilmeğimizi topluyoruz. Bir, bir ilmek düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve tekrar bir ilmek daha örüyoruz şişimizden çıkarmadan. Tekrar üç ilmek düz örüyoruz. üç ilmeğimizi topluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Şişten iplerim, ilmeklerimizi çıkarmadan bir ilmek artırma yapıyoruz. Bir ilmek daha düz örüyoruz. Tekrar üç ilmek düz örüyoruz. üç ilmeğimizi topluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bir ilmek daha düz örüyoruz. Yani üç ilmek içinden üç ilmek çıkarıyoruz. Arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. Burada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Söylediğim gibi çok basit bir model. Kelebek modelinin en basit hali ve en şık hali bence. Arka yüzünden de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Şimdi bir kez daha örneğimizin kurulumunu göstereceğim sizlere. Şimdi örneğimizi kaydırıyoruz. Baştaki üç ilmek düz örmüştük. O üç ilmekten şimdilik bir ilmek çıkarıyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bir ilmek daha çıkarıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. üç ilmeğimizin içinden bir ilmek çıkarıyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. Arka yüzünde bütün ilmekleri ters örüyorum. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerliyor. E, anlamadığınız bir yer olursa videomu baştan izleyebilirsiniz ama çok basit bir örnek. Daha önce örmüş olduğum modelimi gösteriyorum. Bu şekilde modelimiz. Kolay kelebek örgü modeli. Her modele uyumludur. Her türlü örgüye uyar. Yelek, hırka, kazak, bluz, bebek örgülerinde. Ne öreceğiniz size kalmış tamamen. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Benim için yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.